Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın. Yorumlarınız için, takip ettiğiniz için, yeni gelenler, eski abonalarım için hepinizden saygı duyuyorum, şükran duyuyorum, teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin, her zaman daim ve mutlu olun. Ve hayırlı Ramazanınız da olsun. Bugün bakalım sizin için, bakalım yorumlayacağız. Bu fincanımızı yorumluyoruz. Orucuz, kusura bakmayın. Belki ben böyle konuştuğu zaman bitkin konuşuyorum. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar, bu fincan size gösteriyorum. Fincanınızı bir de alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Bir de sanki size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin lütfen. Çünkü herkes için bir şey var içinden. Baya kötü insan kötü durumdan olması için, baya insanlar iyi yerde olması için değişik değişik Allah yaratılmış bizi. Yani herkes için var, kadın erkek hiç fark etmiyor benim için. Bak gördünüz, sıkıntınız var. Büyük bir sıkıntı atlatmışsınız. Hemen böyle şu dakika gibi bir telefon görüşmesi olacak. Biraz yüreğin kabarmış gibi bir haber alacaksın. Üzmüş gibi sanki, ondan dolayı biraz sıkıntın olabilir. Bu aralar sanki bu telefon görüşmesi yapmışsın ya, sanki bir köprü görevi görebilirsiniz. Bu arada biraz bir sanki ufak tefek kelimeler var. Yani illa birisini dinleyeceksin. Nereye gidersen git. Uzun uzun yollarım var. Uzun yola gideceksin. Kaç gün aydınlık kapıların görünüyor. Buradan şuradan bir bak sana birkaç gün içine sanki biri sizi çağırır. Ev ortamı biri sizi çağıracak. Çok iki kişi oturuyor sadece. Birisi sanki çok dertlenmiş size. Derdini paylaşacak bu kişi seninle. Bir burada göz var. Kaplumbağanız da var, kanatları da var. O kadar bir güzel bir kısmet istemişsin ki bu kısmetin olacak, tertemiz bir yolunuz aydınlıktır. Olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Size söyleyeyim. Şimdi fincanımızı geceden içiyoruz, bırakıyoruz. Yani böyle elimizden gelene kadar yani bakmaya çalışıyoruz yani.
Bir de aydınlık kapılma, çok da sözler sana gelecek. Etrafta sanki dinlemek zorundasın. Mecbur dinleyeceksin bu neyse. Burada sanki bir büyütecek gibi bir şey var. Görüyorsunuz. Bir şey, iki kişi var arkadaşlar. Bir kadın gördünüz galiba. Elinizden bir anahtar var arkadaşlar. Burada da bir erkek var. Bu erkeğin elinden de çok uzun boylu değil, orta boylu bir. Uzuna yakın ama uzun değil. Sanki böyle bu ikisinin arasından bir program var. Arkadaşlar biliyorsun pazar günüdür. Ve ayın 26'sı 2023, belki unutmuş başta olabilir. Çünkü oruç olduğu zaman insan unutuyor bazı şeyleri. Bugüne kadar bu ikisi arasını sen istedin, bunu yaptım, şunu yaptım, böyle oldu, şöyle oldu. Böyle hesaplaşma var ikisinin arasından, bir kadın bir erkek. Bir aydınlık var, bir elinden de bir anahtar var. Sanki anahtarla ilgili artık ev olabilir, araba olabilir. Bununla bazı konuşmalar. Sen de bunlara şahitlik yapacaksın. Aracı gibi çıkacaksın. Bir N harfi çıkmış birisinde, T ile N harfi birisinden bir davet edileceksin. Bu belki patronu olabilir, belki çok güzel gelişmeler var. Çok iş değişikliği yapmak istiyorsun. Çok da bu iş değişikliği sanki bu insanlara bildireceksin. Seni kaybetmek istemiyorum sanki patronun. En iyi bilen sensin. Seni kaybetmek hiç istemiyor. Bu yolda yürümek isteyecek sizinle. Size güzel imkanlar verecek. Bir araba imkanı dahi çıkmış. Sanki bir yani bir çok güzel bir gelirleriniz olacak. İmkanın daha fazla olacak. <clears throat> Belki işin yorucu olabilir. Belki bunun için diyorsun ki ben çok yoruldum. Bazı arkadaşlar da sizi gaza getiriyor. En güzeli, en hayırlısı neyse onu dile. Sen gerçekten bu teklifler çok güzel. Belki ve 6 ve 9 rakamlar çıkmış. 69 rakam bir eğlenceli kalabalık var. Düğün olabilir bu kişi. Toplu toplu ufak ufak paralar çıkmış görünüyor.
Bir iş yapıyor ya iş yapmış ya borç vermiş. Sen alacaksın yani. Alıcısın. Bu sıkıntılar geçecek Allah'ın izniyle. Birisi sanki bir sihirli değnek kafana takılmış gibi bir değişim, bir dönüşüm olabilir. Bu dokunduğun yani böyle aklından ne geçiyorsa karşından buluyor. Bir şey istiyorsun, bir bakıyorsun canım bir şey istedi ya, bir bakıyorsun önünden yapılmış. Aklından ne geçmişse maşallah bulacaksın. Öyle bir döneme girmişsin. Senin için çok iyi zamandır ve çok parlayacaksın da rahatlama olacak. En hayırlı zamanlar Allah'ın izniyle bir silah görüyor. Bir ses getirecek bir haber olabilir yani dünyada. Bir bomba gibi düşecek bir haber yani. Bir de biraz laflar, sözler var, konuşmalar var, dedikodular var. Burada iki kişi var. İki kardeş gibi görünen iki kişi birbirine benziyor. Bu ikisi bir yere çağrılacak. Sanki gitmeyecek, yolu kapalı görünüyor. Şöyle de bir şey var. Her gidersen de bazı şeyler, gerçekleri öğreneceksin. Ve dokuz vakitten sevinecek çok güzel bir olay var. Burada 9'dan 5 vakte kadar 5 gün 5 gün içinden olabilir. Çağırıp gideceksin bu davada. Çok kalbin orada sanki sevinecek çok. Böyle güzel bir haberdir. Sevinecek mi? Arkadaşlar boğazım yapışıyor, kusuruma bakmayın. Gerçekten bu kadar ses benden çıkıyor. İstiyorum daha böyle bir canlılık ama özür diliyorum. Zaten gece millete bakıyorum, gündüz kimseye bakmıyorum. Sadece fincanıma bakıyorum. O da görüyorsunuz, zar zor söylüyorum. Burada size görüyorsunuz. Şurada gerçekten görüyor. Birisi çıkmış. Burada bakar mısınız? Bir ejderha gibi bir şey yakalamışsın. Onu seviyorsun, başını okşar gibi. Çok büyük, kocaman. Ama çok güzel sanki bu kişi belki çok iyi kısmettir yani. Talihin, kapının, hayatın önün açık yani.
Kısmetin gelmiş, ayağına gelmiş. Böyle bir sıkıntıda ya da hamile bir kişi olabilir. Bir bayan görünüyor, size söyleyeyim doğrusu. Bir de size bir kişi çok iyi gelecek gerçekten. Bu iyi gelecek bir kişi sana bir teklif edecek. Hayatına dokunacak yani. Hemen burada bir gelinlik giymiş biri, gelinlik prova ediyor, nişan gelinlik, bir kalabalık var. Böyle bir yere katılacaksınız. Çok güzel kısmetlerim var, peş peşe geliyor. Bu aralar çok iki haneden arasına sıkıntılar görünüyor. Bu ortada kalkacak inşallah ve böyle bir elçi gibi duracaksın. İki aile arasından bir öfke ile bu kararı alınmış. Bunlara destek olacaksın ve yardım edeceksin. Karışık haneniz bayağı karışık görünüyor. Bunu görüyorsunuz siz de. Görüyorsunuz. Bundan da bir şey kalmadı diyorsun. Nedir artık öyle söylüyorsun doğrusu. Üç rakam görünüyor buradan, size söyleyeyim. Bir üç rakam çıkmış da temiz, temiz aydınlık kapı açılmış arkadaşlar. Önünüzden de sıkıntılar var. Geçecek bunlar, merak etmeyin. Çok her durum geçici geçiyor Allah'ın izniyle. Bir kadın çıkmış buradan, uzun saçlı biri. Bağlamış de bir çocuk gibi bir şey var. Elinden de bir şey var. Sanki böyle bir sihirli bir duadır nedir? Hemen oluyor gibi bir elinden de bir şey var. Güzel dilekleri var yani bu kimse. Bir de bakalım tabağınıza. Bir gözyaşım var, peş peşe kısmetlerim var, deniz kızınız var. Allah'ın izniyle çok güzel de gidecek. Bir de şuralardan aydınlık kapılar var, içi dolu, çok da nazar var ve bu sıkıntılar, haberler geçecek, önemsemiyorsun ve geçecek, rahatlama olacak sizden Allah'ın izniyle. Bu haberlerle ilgili bir gelişme de olacak hayatında. İki taraftan da çok öfkeli insanlar, bir de gerçekten Bir de Allah'ın izniyle istediğine ulaşabilirsin ve hepsi geçici şeylerdir Allah'ın izniyle. Beklendiğin çoktandır bir haber bekliyorsun. O haberiniz de gelecek ama bir türlü bu sıkıntıları böyle birikmiş yavaş yavaş atarsınız. Gene bir kalabalık sanki evinize gelecek. Oradan istemedir, nişandır, bir düğündür olabilir. Böyle sanki 2,5 ay sonra bu olacak bir şey Allah izin verirse. Kafa kafa vurmuşsun bir kişiyle, sanki dertleşeceksin ya da dertleşiyorsunuz. Birisini çok seviyorsun, uzaksa yakınsa kalbiniz birbirinize çok yakın bir yerden. Ve o kadar ağlamışsın ki unutulmaz bir ağlama, bir üzüntü. Çünkü çoktandır böyle içine dert kalmış bir şey var. Ve özlemişsin, istiyorsun, seviyorsun. Ama bir türlü bir araya gelemiyorsun. Bu araya gelmemek için bir kişi sebep olmuş. Bu sebepten dolayı sanki şeytan gibi aranıza girmiş. Onun için bir türlü bir araya gelemiyorsun. Ama geleceksin Allah'ın izniyle. Ve sanki böyle hepsi derdini içinden çıkarman gerekiyor. Çöpe atman gerekiyor. Olmaz. Yani yoksa gittikçe üstünden kalıntılar kalacak. Yani gittikçe çoğalacak. Bir akrabınız var görüyorsun. Bu akrap yani sizden hoşlanmayan biridir. Ama etrafından dönüp dolaşıyor, eve gelmiyor. Sanki bu kişi bir bayan olabilir. Çekemiyor, sizi soruyor, soruşturuyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne var, ne yok, ne olacak sürekli sürekli. Yani bir şeyler düşünmek zorunda kalıyorsun ve oluyorsun. Ve iki yerden haber alıyorsun. Bu haberler size iyi gelecek Allah'ın izniyle. Ve müjdeyi haberdir. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, uyukluyorum istemeyerek. Ve gerçekten üç kişilik bir konuşma var. Bir kişi gelip ayaklarına yalvaracak, beni affet. Hata yaptım, hatamın farkındayım. Yani artık affedersen etmezsen senin sorunun doğrudur. Sen affetmeyi düşünmüyorsun. Çünkü çok senin vebalini almış, çok seni üzmüş, çok sana sıkıntı yapmış. Diyorsun ki ben bunu hiç affetmiyorum. Ama inşallah edersiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kısadan kestim. İnan ki daha fazla gücüm kalmadı. Yanımda olun ki beni yalnız bırakmayın.